Nisan ayı da yağışlı geçince gerçekten çok umutluyduk. Ama Ramazan ayının sonlarında, son günlerinde bir hafta gibi bir esinti, bir rüzgar adeta yaktı. Ve bu esnada da yağışın olmaması tabii ki artık güçlenmeye başlayan ekini adeta birden sarardı. Bu İç Anadolu bölgesinin genelinde var. Yani biz bunu bir ay önce böyle bir şeyin olacağını görmüyorduk, beklemiyorduk. Tabii bu Allah'tan gelen bir afat. Şimdi burada yapılması gereken bizim acilen, bizim hem özel bankalarda, hem devlet bankasında, hem tarım kredi kooperatiflerinde, pancar kooperatiflerinde üreticimizin olan borcu bir şekilde bir 5 yıllık yapılandırmayla 2 yıl hiç ödemeden üreticimizin bu hasatının bedelini bir şekilde çıkarabilmesi için, borçlarının ödenebilmesi için böyle bir yapılandırılma yapılması lazım, faizsiz.
Nem bile kalmamış. Takır takır. Yok bir şey.
Gördüğünüz gibi buğdaylarımız yanmış vaziyette. Yani biz devletimizden yardım bekliyoruz. Burada suyum olduğu halde ben sulayamadım. Bize bir destek versin. Şu anda 110 dekar yerim biçiyorum. O da neden? Hayvanlarıma sap saman olsun diye. Zaten 150 dekar ekilmiş yerim vardı. 40 dekarda ne durumda onu da bilmiyorum. Gitmedim. Bir Ramazan bayramına yakın bir süre bir hafta bir sıcaklar oldu. O sıcaklar bu ekinlerimizi bu hale getirdi. Yani burası bir de pancar ekiliydi geçtiğimiz dönem. Çok çok iyi olmasına rağmen şu anda sapsarı vaziyette. Abi 100 bin lira. O görünen zarar.
400-500 dönüm yerim var kardeşim ekili. Şu anda bu arkadaşım biçtiği gibi biz de biçeceğiz yani hayvanlarımıza yem için. Hemen hemen 300 dönümünü biçeceğiz yani. Toplam ne kadar diyeyim 300 milyar zararım var. Ya devletimizden sadece işte tarım kredi, ziraat bankalarını erteleyebilirlerse çiftçimiz açısından güzel olur. Başka da yapabileceğimiz bir şey yok yani.
Mayıs yağmurlarının olmaması, Nisan yağmurları ne kadar olsa da Mayıs'ta bizim yağmur yağması lazım. Yağmur için kurak geçti. Yani Nisan yağmurları güzeldi. Herkes buna umutlandı, güzel geçti. Ekinlerimiz de güzeldi ama sonu gelmedi. 3 trilyona yakın zararımız vardı genel olarak.